Arkadaşlar cheesecake yapıyorum. Ee, bu alt kısmı hamuru bu şekilde yoğurdum. Kıvamı da böyle gözüküyor. İçerisinde normal beyaz un var. Rotzucker var. Ee, Türkçesi şeker ama böyle esmer şeker söyleyeyim size. Daha sonra bir tane yumurta var. Ve de yağ var. Katı yağ. Tereyağı. Arkadaşlar bu da iç malzemesi. Bunun içerisinde yedi yüz elli gram kuak var. Türk, Türkiye'de aslında bu tam olarak karşılığı yok sanırım. Ee, süzme yoğurt diyorlar ama süzme yoğurt değil. Ee, bunun yerine siz e, krem peyniri kullanabilirsiniz. üç adet yumurta var içerisinde. bir bardak süt var. bir bardak sıvı yağ var. Ve ben şu an bir bardak şekerimi ilave ediyorum. Ve de içerisine bu vanilya puding dedikleri, vanilya oluyor sanırım Türkçe karşılığı. Bundan koyuyoruz. Vanilya pudingimi de içerisine döküyorum. Malzemelerimiz bu kadar. Arkadaşlar şimdi bütün malzemelerimi çırpacağım. Aslında böyle bir video çekme gibi niyetim yoktu ama spontane oldu böyle. Size çekeyim, YouTube'a yükleyeyim dedim. Bu şekilde güzelce malzemelerimizi karıştıracağız. Arkadaşlar kelepçeli kek kalıbının içerisine bir tane fırın kağıdı koydum. Backpapier. Şimdi bunu yağlayacağız. Arkadaşlar kek kalıbımızı güzelce yağladık. Her tarafını, tabanını, yanlarını. Speisequark dedikleri bu oluyor arkadaşlar. Ee, bu videonun başına söylediğim gibi süzme yoğurt ya da ne bileyim yani tuzsuz peynir gibi falan söylüyor ama alakası yok yani. Değişik bir şey. Türkiye'deki karşılığı e, bence olsa olsa krem peyniri olur. Tuzsuz krem peyniri. Onunla da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Cheesecake'imizin alt kısmını şimdi yerleştiriyorum. Bu alt hem alt kısmı olacak hem de yanları bu şekilde yayılacak. Bu şekilde bastıraraktan zemine yayacağız. Çok kalın bir kalıp olmayacak altında. Şöyle güzelce eşit bir şekilde her tarafına gelecek şekilde öncelikle yayıyorum. Daha sonra ortasından yine yanlarına giderekten hamuru inceltmeye çalışacağım. Arkadaşlar cheesecake'imin alt kalıbını falan oluşturdum. Güzelce yaydım. Şekilde gördüğünüz gibi şu köşelerine dikkat ederseniz iyice diplerine girin. Yoksa kalın olur, sert olur. Çok hoşunuza gitmez. Güzelce diplerine parmaklarınızla girin. Ben bu şekilde kalıbımı oluşturdum. Şimdi ise içeriğimi döküyorum. Hazırladığım İç kısmını böyle güzelce yayıyoruz. Eğer üzerinde çok kabarcık oluşu, oluşursa onları da alacağım. Arkadaşlar üzerindeki kabarcıkların gitmesini istiyorsanız şöyle biraz hafifçe vurmanız lazım ya da böyle sallamanız lazım. Kabarcıkları gitsin diye. Onlar patlıyorlar salladığınız zaman. Eğer çok kalın olan varsa mesela şu bendeki köşedeki gibi onları da bıçakla falan alırsınız. Şu şekilde patlatabilirsiniz. Cheesecake'imi fırına alacağım. Ben fırınımı yaklaşık olarak beş on dakika arası yüz yetmiş derecede ısıttım. Cheesecake'imizi fırına yerleştiriyoruz. Bu şekilde ortasına gelecek şekilde fırının altına da mutlaka bir tepsinin içerisinde ya da bir borcamda su koymanız lazım. Ee, pişirirken en az kırk beş dakika bunu pişirmeniz gerekiyor. Biz bazen bir saat hatta daha fazla pişirdiğimiz oluyor. Onun piş pişmediğini nasıl anlayabilirsiniz? Üst kısmı güzelce kızarmaya başladığı andan itibaren pişti demektir. Her fırında pişme süresi farklılık gösteriyor arkadaşlar. Arkadaşlar cheesecake'im pişti. Ben yaklaşık olarak bir buçuk saat pişirdim. Yani bir saat otuz dakika. Pişirirken de söylediğim gibi mutlaka altına bir tepside su koyun. Ve bir saat otuz dakika boyunca kesinlikle kapağını açamazsınız. Kapalı durmak zorunda. İşte üzeri gayet güzel bir şekilde kızardı. Görüyorsunuz videoda. Şimdi alıp keseceğim. Arkadaşlar cheesecake'imi fırından aldım. Görüyorsunuz bu şekilde gayet güzel bir şekilde e, pişti. Eğer fırınınızın içerisine tepside su koymazsanız cheesecake'inizin üzerinde çatlamalar olur. Benim cheesecake'imin bu kısımlarını falan çatlamamasının en büyük sebebi fırın içerisine su koymam. Bu çok önemli bir detay. Evet arkadaşlar, şimdi kek kalıbımızı çıkaracağız. Kenarları falan bu şekilde oldu. Siz dilerseniz bunu bu şekilde yapmayabilirsiniz. Nasıl isterseniz ama böyle daha güzel gözüküyor. Gayet güzel oldu. Kalıbı, formu, içi. Kanalımda bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.
İç formu da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bunu da videonun sonunda size göstermek istedim. Cheesecake bu şekilde evinizde siz de yapabilirsiniz. Son zamanlarda Türkiye'de sanırım San Sebastian çok meşhur. Bu da ona benziyor. Asıl atası bu diyebiliriz.